Selamünaleyküm. Bugün Ülke Lezzetleri 1. bölümünde Alman simidi pretzel yaptım. İlk olarak bir kaba ılık su, kuru maya, tereyağı ve pekmez alıp karıştırdıktan sonra unumu yavaş yavaş ekleyip böyle sakız kıvamında bir hamur yoğurdum. Sonra üzerini kapatıp oda sıcaklığında 15 dakika kadar mayalandırdım. Hamurumu 6 eşit parçaya ayırıp bezeledikten sonra tekrar üstünü kapatıp bir 15 dakika kadar daha mayalandırdım. Daha sonra da bu şekilde ileri geri hareketlerle hamurumu bir şerit halinde açtım. Videodaki gibi şekil verdikten sonra karbonatlı suyumu hazırlamaya başladım. Kaynamakta olan suyuma karbonatımı parça parça taşmasın diye ekleyip karıştırdım. Daha sonra pekmezimi ekleyip son kez karıştırdım ve pretzellerimi içine bu şekilde atıp 10 saniye kadar içinde bekletip yağlı kağıt serdim, tepsime aldım. Üzerini tereyağlayıp salamura tuz serpiştirdikten sonra pişirdim. Canım yurdumun simidinden sonra ben bunu pek sevemedim ama deneyen herkese de çok afiyet olsun.